Sevgilim.
Günaydın sevgilim.
Neredeydin? Ne zaman çıktın? Sen not bırakmışsın sabah.
Dört buçuk beş arası. Şu karşı taraftakini Albur'a söylemiştim. Eğer civarı inşaatlarda iş olursa çalışırım diye. Onlar da gece mesaj atmış. İşte sabah kum atılacak, erken gel dediler. Ben de oraya gittim. Ya aslında böyle bir iki defa çağırsalar önümüzdeki ayın kirasını da halletmiş oluruz. Sen neler yapmışsın böyle? Niçin bu hazırlık?
E, sevgililer günü ya bugün, ondan. Yani değişiklik olsun diye. Bir de bugün bizim ilk sevgililer günümüz ya, ondan.
Anladım.
Öyle çok önemsediğim bir şey olduğundan falan değil. Yani ne bileyim ben de öyle hani bizim neyimiz eksik diye düşündüm. Yaptım işte bir şeyler. Ama bak canım sıkıldı şimdi. Sen sabah sabah inşaata çalışmaya gidiyorsun. Ben de öyle kalp, çiçek, bilmem ne abuk subuk şeylerle uğraşıyorum.
Sevgilim, sen bu yoklukta beni mutlu etmek için uğraştın ya. Buna abuk subuk deme.
Çok güzelmiş.
Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Ben çok acıktım. Hadi ellerimi yıkayayım da şu nefis sofranın tadına bakalım.
Gel sevgilim, çayını da doldurdum. Ne oldu, senin bir yerin mi ağrıyor?
Benim tutulmuş da biraz ondan. İyiyim, merak etme.
Niye gülüyorsun? İnsanlar bugün neler neler yapıyor. Ben de öyle kendimce bir şeyler yaptım işte. Ne var bunda gülünecek?
Çok güzel olmuşlar. Ben ona gülmedim. Aklıma bir şey geldi de.
Neye gülüyorsun?
İlk kaçmaya karar verdiğimiz zaman bugünü planlamıştım. Hesaplarıma göre bugün Paris'te olacaktık. Eyfel Kulesi'ne karşı. Güzel bir restoranda karşılıklı yemek yiyecektik. Bütün dertlerden uzak. Fonda güzel bir müzik.
Vallahi ben Pursaklar'da bir göz odada seninle çay içerken daha mutluyum. Hem ne var ki Paris'te? Böyle daha samimi, boş ver.
İyi ki sevmişim seni ben.
Ay sevgilim dikkat et, sıcak o. Al hadi domates ye. Senin elin... Ya senin bu elinin hali ne?
Öyle göründüğüne bakma. O kadar kötü değil. Biraz su toplamış. Geçer zaten.
Sevgilim çok kötü olmuş. Paramparça olmuş ellerin. Bir şey yapalım ya. Krem mrem bir şey sürelim.
Eylül, otur sevgilim. Bak, yapma böyle. Ellerimin hali üzmez beni. Ama senin şu üzgün yüzün beni mahveder. Lütfen. Hem ilk günden olur böyle. İkinci gün daha az acır. Üçüncü gün, beşinci gün derken ellerim nasır bağlar. İşte o zaman şu sofraya koyduğum ekmeğin bir anlamı olur. Sen Yaşar babanın kızısın. Alın teriyle kazanmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorsun. Ben seni kaçırırken bunları düşünerek kaçırdım. Olsun, biraz belim tutulsun. Ellerim patlasın, ne olacak ki?
Babam bilseydi senin gibi bir adamla kaçtığımı, bağırdığına, kızdığına utanırdı. Hemen affederdi. Özdoğlu gibi severdi seni.
Bugün kürek sallarken hep onu düşündüm. Kim bilir o adam kaç gece böyle çalıştı. Sizi doyurmak için, yüzünüzü güldürmek için kim bilir ne acılara katlandı. Ben de onun biricik kızını yuvasından koparıp aldım. Aklıma geldi işte. İçime dert oldu. Bunun bir bedeli olacak dedim. Daha bir güçlü salladım küreği. Bırak acısın dedim. Sevdiğim için değer.
Sevgilim benim. Acıyor mu çok?
Sen öptün ya, geçti. Hem akşama bir şey kalmaz, merak etme. Ya hadi üstünü giy de dışarı çıkalım. Kuğulu Park'a gideriz. Biraz yürüyüş yaparız. Evde otur otur sıkılmışsındır.
Sen biraz dinlen sevgilim. Uyu, sonra uyanınca bakarız, olur mu? Ben de ortalığı toplayacağım zaten.
Çok da yorgun değilim. Evde sıkılmışsındır diye söyledim. Paris'e götüremedim. Bari Tunula'ya götüreyim.
Sevgilim hadi yat. Hem zaten benim de işlerim var. Dinlen sen biraz, sonra bakarız. Gel. Ben şuraları toplayayım. Sonra da ufak bir işim var. Onu da halledeyim. Sen uyanınca... Sevgilim. Yorgunluktan ölüyorsun. Hala beni mutlu etmeyi düşünüyorsun.
Canım şuraları da dip köşe silersen toz falan kalmasın.
Hemen hallediyorum. Oldu mu?
Hmm, ellerine sağlık, çok güzel oldu. Yukarı katları da böyle dip köşe temizlersin. Arada bir merdivenleri de silersin haftada bir kere falan. Tamam mı?
Olur.
Al bakalım ücretini.
Çok sağ olun.
Sen sağ ol canım, çalışkansın maşallah. Arada bir benim evime de gel, olur mu? Camları silersin. Onun ücretini ayrı veririm ben sana.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Uy, çok soğukmuş su ya.
Eylül? Eylül? Eylül!
Kolay gelsin. Eylül?
Aşkım, niye kalktın, dinlenseydin keşke.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ha, merdivenleri siliyorum. Bizim yönetici var ya Şermin Hanım. Sabah kapıda konuşurlarken duydum. Binayı temizleyecek birine ihtiyaç varmış. Ben de ben yaparım dedim. elli lira. Yakında evlere de gideceğim.
Ya sevgilim, hani benden habersiz çalışmak yoktu. Ya daha yeni başımıza neler geldi.
Hayatım burası yabancı yer değil ki. Kapımızın önü. E, seslensen duyarım yani. Hem devamlı iş, haftada elli lira. Mutfak masrafımız çıkar hiç olmaz.
Şu ellerin haline bak ya.
Asıl sen kendi ellerine bak. Benim sadece üşüdü. Seninkiler paramparça olmuş.
Ben de sana yardım edeceğim.
Aşkım gerek yok, ben kendim hallederim.
Olmaz Eylül, ben de yardım edeceğim.